Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün elimde güzel düz renk pembe bir yazma var. Bu yazmanın kenarında tek sıra bir örnek paylaşacağım bugün sizinle. Yazmamın kenarlarını ikişer zincir çekerek tığladım oyamı hazırlamak için. Tığlama ile ilgili benim püf noktalarımı merak eden arkadaşlar YouTube'un arama kısmına Oya Hanım 1098 yazarak benim tığlama videomu ve orada paylaştığım bütün detayları öğrenebilirler. İki zincir çekerek tığladım. Tekrar söylemek istiyorum. Yazmamın rengiyle uyumlu ipim Altın Başak 5 numara pembe. Kullandığım tığım da 22 numara arkadaşlar. Hemen oyama başlamak istiyorum. Dediğim gibi tek sıra giden bir model ve çok gerçekten güzel olan bir model. Hemen başlayalım. İlmeğimi oluşturuyorum oyama başlarken. Çok güzel bir oya. Tek sıra ama arkadaşlar gerçekten çeyize bile konur. Çok güzel kendini gösteren bir model. Geldim tığ battının altından. İpimi tutturuyorum önce. İpimi tutturduktan sonra üstüne bir tane zincir çekiyorum. Örümcek yapacağım için açılma yapmasın daha sonra diye. Burada iki tığ battıdan biraz daha uzun bir örümcek yapıyorum bu şekilde. Sonra iki defa tığıma ipimi doladım. Bir, iki tane boşluk bıraktım. Üçüncünün altından giriyorum. İkişer, ikişer, ikişer çıktım bu şekilde. Üstüne 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 zincir çektim. Yine iki defa doladım. Yine döndüm aynı yuvaya. 2, 2, 2 çıktım. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Bunu bu şekilde yaptıktan sonra üstüne bir tane zincir çekiyorum. Oyamın ters yönüne dönüyorum. Bu 7 tane zincir çektiğim bölümün altından girerek buraya sık iğneler yapacağım. 10 tane. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.'yu ben şuradaki trabzanımın tepesinden yapıyorum. 10. Bu şekilde 10 tane yapmış olduk. Şimdi üstüne 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 tane zincir çektim. Oyamın ön yüzünü dönüyorum. Burada ilk ilmeğimi küçük tutarak zincirimin altından 13 tane ilmek atacağım. İlmeklerimi de çok fazla uzatmayacağım. 3 oldu. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Hepsini birden topluyorum, düğümlüyorum. 1, 2 tane sık iğnede boşluk bıraktım. Üçüncüden giriyorum.
Bu şekilde fıstığı buraya tutturduk. Yine üstüne 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 tane zincirimi çektim. Yine aynı şekilde 9 zincirimin altından fıstık ilmeği atacağım. 13 tane olacak arkadaşlar toplamda. Şu an benimki 5 oldu tığımın ucunda. 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Hepsini birden topluyorum, düğümlüyorum. Sık iğnelerimde 1, 2, 3.'den giriyorum. Bu şekilde. Yine aynen 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 zincir yaptığım zincirimin altından tığda kalan ilmeği de sayıyorum. 13'e tamamlayacağım. 3 oldu. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Hepsini birden topluyorum. Düğümlüyorum. Yine 1, 2 tane boş bırakıyorum. Üçüncü zaten ilk yaptığım sık iğneye rast geliyor. Böylece sayılar tam geliyor arkadaşlar. Verdiğim sayılara göre yaparsanız. Üstüne bir tane zincir çektim. Yine başlarken yaptığım gibi bir örümcek yapıyorum. Örümceğimi 1, 2 tane tığ battıda boşluk bıraktım. Üçüncünün altından giriyorum. Sık iğne ile tutturdum. Biraz küçük yapacağım çünkü biraz geniş olmuş. Örümceğimi yaptım. Tığ battıda 2 tane boşluk bıraktım. Üçüncünün altından sık iğne ile giriyorum. Sık iğnemin üstüne bir zincir çektim. Yeni bir örümcek yapıyorum. Aşağı yukarı aynı büyüklükte. 2 defa doladım. Tığ battığımda 2 tane boşluk bıraktım. Üçüncüden giriyorum. İkişer, ikişer, ikişer çıktım. Üstüne hemen 7 tane zincir çekiyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane. Yine 2 defa doladım. Yine aynı yuvaya geldim. Yine ikişer, ikişer, ikişer çıkıyorum. Böyle bir şekil oluyor. Üstüne bir tane zincir çekiyorum. Oyamın ters yönünü dönüyorum. Yaptığım bu 7 zincire 10 tane sık iğne yapacağım. 10. sık iğnem bu ilk yaptığım trabzanımın üzerinde olacak. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 oldu. 10 taneyi yaptıktan sonra 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 zincir. Oyamın düz yönünü dönüyorum burada. Yaptığım 9 zincirimin altından 13 ilmek çekeceğim. 2, 3 oldu. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Hepsini topluyorum. Düğümlüyorum. 1, 2 tane boşluk bıraktım. Üçüncü sık iğnemin üzerinden tutturuyorum yaptığım fıstığımı. Yine 9 zincir. 7 oldu. 8, 9 bu şekilde. 9 zincirimin altından girerek 5 oldu. 13 tane ilmek atacağım. 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Hepsini birden topluyorum. Yine düğümlüyorum. 1, 2 tane boşluk bıraktım. Üçüncüden giriyorum. Üçüncü sık iğneden tutturuyorum ipimi. Yine üzerine 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 tane zincirimi çektim. Yine aynı şekilde dördüncü ilmeğim, 5. 6. 7. 8. 9. 10 oldu. 11, 12, 13. Hepsini birden. Tığımdaki görüntü şöyle oluyor arkadaşlar. Fıstık oyasını yapamayanlar için de paylaştığım birkaç tane püf noktalarını paylaştığım videom vardı. Onları izleyebilirsiniz. Özellikle bir tanesinde kürdanla yapılışını da anlatmıştım. Hepsini birden toplayıp düğümlüyorum. Ve 1, 2, 3. sık iğneden tutturuyorum. Dediğim gibi sayıları tam geliyor. Üstüne bir tane zincir çektim. Başlarken yaptığım gibi örümceğimi yapıyorum. Tığ battıda 1, 2 tane boşluk bırakıp üçüncüden giriyorum. Üzerine bir tane zincir çekip örümcek yaparak bu şekilde devam ediyorum arkadaşlar. Ben hızlı bir şekilde modelimi birazcık çoğaltayım. Sizinle ütülenmiş halde paylaşmak istiyorum.
Ben oyama birkaç tane daha çiçek ekledim hızlı bir şekilde. Ütüyle de hafifçe düzelttim. Ütüsü çok kolay oluyor. Ütüyle ilgili hiçbir problem yaşamayacağınız bir oya oldu. Ben tekrar ikişer zincir çekerek tığladığımı yazmamı ve ondan sonra verdiğim sayılara bağlı kalarak yaptığınızda aynı sonucu elde edeceğinizi hatırlatmak istiyorum. Hem bu modelimin hem de şimdiye kadarki bütün örneklerimin yakın plan fotoğrafları için de beni Instagram'da Oya Hanım sayfamdan takip edebilirsiniz. Bence çok güzel bir model oldu. Tek sıra ama oldukça da gösterişli, kendini gösterecek bir model. Şimdiden yapmak isteyen herkese kolay gelsin. Herkes yapsın. İnşallah güzel günlerde sağlıkla, mutlulukla kullansın.